Taş yağıyor kafamıza. Dur, şunu kullanabiliriz. Yok, kullanmayacağız. O zaman görüşürüz. Sizden malzeme çıkar belki. Çıkmadı. Harbiden hiç malzeme koymamışlar ya. Çok üzüyor bu beni. Okey. Çok güzel bunun texture'ı ya. Harbiden bunları yapanlara tebrik olsun ha. Yani cidden. Mükemmel bir oyun yapmışlar. Allah aşkına millet bunları yapamıyor. Yani adam kaç milyon dolarlık şeyle falan yapamıyor. Bunlar böyle yapıyor ya. Ne yapıyorum? Kapıyı mı kıracağım? Kapı. Açıl. Başka bir yer mi var? Açtı. Galiba burası. Evet harbiden. Ya siz atlarsınız. Gelin. Hadi. Hadi evladım. Hadi. Allah'ın malı yere yanlış yere atladı. Dur dur. Neyse aşağı hiç inemem. Allah. Oğlum. Patlama patlama. Gel gel ulan. Gel ulan. Daha var mı lan? Gel. Seni de gör. Allah. Arkadaşlarını da getirdi. Ne oldu lan? Gözleriniz bir garip oldu. Bir tane daha var. Allah belanı versin senin. Daha şuradan da gelen var. Seni görüyorum dört göz. Mermiyi değiştir, değiştir, değiştir. Göz. Allah. Sen de öldün. Okey, bundan bir şey olmayacak. Hop, o sonra açılacak. Çünkü şuradan buraya gitmek istiyorum. Yok. Bura nere? Hayır. Yok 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 yok. Clear clear. Yok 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 yok. You got wrong Freeman. Buraya gitmek istiyordum. Ah, Allah elektrik çarptı. Adamın tek kapıyı açtı. Oğlum kapa lan bari. Allah Allah. Bir nedeni var. Ahlaksız. Allah. Aa, kapıyı kapatmışlar. Aa, üzdü. Vallahi üzdü. Allah. Dur dur, arkalarından geldiğini söylemeyelim. Rampage yapacağım şimdi bak. Lan. Oh! Şakalaka. Of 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 oğlum çok kötü öldünüz. Allah kahretsin, çok iyiydim be. Oh ben kendim, oh egom patladı.
Allah kahretsin, müthişti be. Salaklar. Oo bak %100. Oyunda ödüllendiriyor beni. Çok iyisin diyor. Allah kahretsin. Ben bu kadar iyi bir adam görmedim ben hayatımda hiç diyor. Allah vuruldum. Ama işte arada oluyor. Her zaman da olmuyor yani. İnanır mısın? Ama herkes de vururum yani. Aa, nereye açılıyor? Bura açılıyor. Okey. Koşturayım. Oo. Ha, anladım. Anladım ben olayı. Biraz spamlayalım. 5 tane daha. Hadi bakalım. İnşallah ölmeyiz. Bir save edelim. Allah! İyi öldürdüm ha. Hadi bakalım. İnşallah patlamayız. Zıpla. Nereye gideceğim? Şuraya doğru gideceğim. Okey. Şimdi basacağım. Lah diye patlayacağım ama neyse. Şuraya doğru da bir tane daha atalım. Bir de şuraya doğru. Maşallah. Bir de şu önüme atabilirsem. Okey. Buralarda yok. Şimdi paş blum diye patlayacağım ama neyse. Oğlum git, uğraştırma. Şurayı deneyelim. Şu önümü. Okey. Galiba. İnşallah. Evet, yaşıyorum. Az siktir. Mayın. Az siktir mayınlar. Her taraftalar. Okey. Şeyin bittiğine göre seçenek sizsiniz beyler. Okey. Bunun üzerine çıkar. Çeker giderim. Öyle bir seçeneğim yok galiba. Üzdü. O zaman böyle fantastik hareketler yapıp yapıp şu bir tanesini verin ya. Üzdü. O zaman sen git arkadaşım. MLG oldum, çaktırmıyorum. Hani MLG dediğin aynı anda MLG'liğini kendine saklamalı. Allah'ın malı. Gelemedin. Şimdi MLG MLG diyorum. Lock diye öleceğim ama böyle de MLG öldürürüm. Allah. Evet, götümde bir şey patladı. Şş, ben nereye gidiyorum arkadaş?
Burada yol mu var? Ha, yol var. Okey. Az siktir. Oh. Allah'tan merdiven varmış. 3 mermi. 3 mermi iyidir ya. Bu arada çıkartmadığım loadingler falan varsa özür dilerim. Editte bazen fark edemeyebilirim. Aa, burayı hatırlıyorum. Burada sola gidince Easter egg vardı ki ilk oyunda. Easter egg değildi böyle hani Easter egg değil. Böyle nasıl diyeyim? Hani ammunition falan vardı. Evet bakın yine var. Doğru hatırlıyorum. Allah oğlum. Allah belan. Nasıl ölmedin lan sen? Daha gidiyor mu lan aşağı? Gitmemesi lazım. Aa bak işte bura. Ha. Buradan bahsediyordum. Geçen bölümde de vardı o. Geçen oyunda da. Başka bir şey var mı acaba? Yok. Allah. Okey. Doğru hatırlıyorum. Acaba ana yol bu muydu? Hayır, ana yol bu değildi ya. Başka bir ana yol daha vardı. Oo. Bir saniye, size özel bir şey hazırladım. Aa, bunları şarj edebiliyordum. Ha siktir, onu unuttum. Ha siktir, yeni hatırlamam çok kötü bir şey. Öldü galiba. Daha gidiyor mu? Gitmiyor. Şansımızı zorlamanın da gereği yok. Okey, bunu da patlattık. Şuraya hızlı geçelim de. Bir mermim var, güzel harcayayım bunu. Düşen taşlar diyorsun. Çok güzel harcadım bence. Ölmedi öküz oğlu öküz. O kadar mermi harcadım. Kaç milyon dolar harcadım oğlum ben sana biliyor musun az önce? Şş, belki adam vardır diye oraya da bir sıkı verdim. Hop, seni de alayım orada gizlenmiş. Allah, helikopter sesi. Allah, helikopter sesi. Hiç hoş şeyler değil. Duymamış olayım. Duymamış olayım. Buraya gelmiyor ol. Ne güzel olur. Sen gidicisin sanki.
Ya da bana doğru koşan askerler var. Evet, bana doğru koşan askerler var. Ah siktir, kendimi vurdum. Oy. Bildiğin noob abi ya. Çok op ya. Adamların bacakları, kolları filan gitti. Ayıptır, günahtır. Bunları nasıl ailelerine geri göndereceksin? Alın bu bir parçası, diğerlerini bulamadık. Bulduğumuz anda haber veririz filan mı diyeceksin? Ne olacak yani? Al bu bacağı yetin onunla. Olmaz ki. Olmaz. Yanlış. Ayıp. Neyse. Bizim işimiz değil. Bize saldırmayalardı. Allah. Pap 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 para pap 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 pap. Okey. Şöyle bir şey yapalım. Anan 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 patlamadı o tabi. Hey kötü öldüm. Leş öldüm. Olmadı. Okey. O zaman şöyle yapalım. Sen hoş. Oh roket. Oh baby. Lan. Lol. Oh. Oh. Bir de laser guidance diyor. Bir de laser guidance diyor. Takip edeceğim diyor adamı. Öyle ben boş yerlere gitmem. Adam akıllı roketim ben diyor. Allah'ım. Sen ne güzel roketsin böyle. Az önceki helikopter şimdi gel. Alayına gideceğim. Gel. Gözünü seveyim gel. Geleceksin zaten ama bir daha gel. Gel. Gel it oğlu it. Gel. Gelme. Yavaş gel. Allah. Allah Allah. Oh oh oh. Takıldı çöktü. GG. Az önceki ekranda ne olduğunu merak edenler olabilir. PC'm intihar etti. Daha doğrusu oyun intihar etti. Böyle hadi görüşürüz acı, ben bu kadar acıya katlanamam falan dedi. Öldü gitti. O yüzden lol. Oh camman kalmadı ha. Kötü oldu. Ama olsun, burada full cam var. Burada da doldururuz. Az önceki savaşı tekrar yapıyoruz o yüzden. Biraz daha akıllı biçimde yapacağız bu sefer. Öyle bodoslama değil de daha adam akıllı saldıracağız inşallah. Hadi bakalım, çık karşıma. Gel karşıma helikopter. Gel bana bana.
Vay piç indirdi. Ne oldu lan, roket atamadın? Oy oy oy, indirdi vallahi, tıkır tıkır indirdi. Harbiden helal olsun. Adam roketçi başı. Yapabilecek bir şey yok beyler. Of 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 of. Götümdeki alevler adlı imzamı atarım yani. Şurayı yaptıktan sonra bir save edeyim ya en iyisi. Şunda ne kadar mermi var? 25. 25'in 25'ini doldurup doldurup lock diye çaksam mı kafasına acaba? Evet, aslında onu yapabilirim. Save game. New save. Okay. Gel piç. Gel piç. Gel piç. Of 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 of. Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geliyor. Oy oy oy. Ay ay ay, tecavüze uğradım. Olmadı. Çok fazla can gidiyor. Hard'da oynuyorum galiba. Olabilir. Yanlış bir şeyler yapıyor olabilirim öyle. Gel gel gel. Kaçırdım mı onu? Kaçırdım onu. Of, bunu kaçırmadım ama. Bunu da kaçırmadım. Bunu da kaçırmadım göt. Bunu kaçırdım ve öldüm. Yes. Alright. Çok ölüyorum lan. Çok oplar. Neyse bir daha bir daha. Rematch. Rematch istiyorum göt. Oy oy oy. Çiu. Ateş edemedi ha. Harbiden bir mermiyle ateş edemiyor. Oho, roket ağzımın içine soktu. Oo, roketle öpüştürdü. Aklıma başka bir şey gelmiyor. Oy, sen gelemezsin buraya. Yok abi, böyle tek tek doldurmak zorunda piçu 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 diye sıkayım. Bak öyle az önce indirmiştim. Şöyle gidermiş gibi geri geleyim buraya. Oh, roketle de öpüşüyorduk. Okey, bitti. Sık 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 sık. Bir de roketini de fırlat.
Sık. Of, rokette de öpüştürdü piç. Vallahi öpüştürdü. Okey, güzel. Böyle böyle bitireceğiz. Gerçi 2 mermi kaldı. O bitince ne yapacağım? Crowbar'la ve oyun.